Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Fall Guys çekiyorum. Arkadaşlar e, önceki videomu e, acayip izlediniz arkadaşlar. Bakın önceki videom e, kanalımın rekorunu kırdı. Hatta yani acayip bir izlenme sayısı aldı arkadaşlar. Kaç sizce? Sizce kaç arkadaşlar? Bakın. Saat yirmi dokuz. Şu anda Yahya Kral canlı yayınımıza katıldı. Onun karşısındayken söyleyeyim. Dünkü çektiğim e, Fall Guys arkadaşlar e, tam tamına yirmi dokuz saniyede, bakın yirmi dokuz saniyede kaç izlendi biliyor musunuz? kırk beş izlendi. kırk üç izlendi hatta, aynen. kırk üç izlendi. Bu benim kanalımın en fazla olan rekoru. Ben de dün size e, söz vermiştim arkadaşlar. Demiştim ki size e, her gün Fall Guys çekeceğim demiştim ve canlı yayınımıza bir kişi daha katıldı. kırk iki değil mi kanka? Bilmiyorum yani tam sayısını. Fark etmez. Fark etmez. Bir kişi girdi çıktı abi. En nefret ettiğim şey işte bu. Neyse onlar tekrar katılıyor yani. Arkadaşlar Fall Guys'a yine o kadar fazla ilgi gelirse cidden her gün Fall Guys atmaya devam edeceğim. Ve arkadaşlar bugün Call of Duty e, ve arkadaşlar ne geliyor biliyor musunuz? Watch Dogs geliyor. İşte bu be. Watch Dogs ne biliyor musunuz arkadaşlar? Watch Dogs arkadaşlar muhteşem bir hackerlık oyunu arkadaşlar. Ee, Watch Dogs çekeceğim arkadaşlar bugün. Her gün Fall Guys devam eder eğer bu kadar ilgi gelirse. Ve arkadaşlar ee, şey gelir mesela. Dediğim gibi arkadaşlar Call of Duty e, o LoL'ü ben bulamadım. Neymiş o bilmiyorum. Ee, arkadaşlar bakın. Bugün Call of Duty gelecek. Hepsi sizler için. Call of Duty gelecek. Sonra Watch Dogs da gelecek. Abi günde üç tane video çekiyorum ya sizin için. Ev, Elbow Joe Uk. O ne demek? O ne demek? Bana bir tane söylesene. Elbow Joe Uk.
Ve arkadaşlar biliyorsunuz fazla kişi izlerse canlı yayınlarımı, canlı yayınları acayip uzatıyorum arkadaşlar. Yalnız en nefret ettiğim arena geldi. Düştüm. Baştan düştüm. Kral indirsen de oynayaman çok zor. Ee, her tuşuna basıyorsun diyor. Ben öyle oyunlara alışkınım. Ee, ben oynarım kanka. Ee, savaş oyunu mu, nasıl bir oyun? Onu bulmaya çalışırsam P C'de var mı P C'de? PlayStation'da olması yeter. Yani sadece bilgisayarda falan varsa sıkıntı. Bilgisayar yok bizde. Oynayamam diyor. Ya sen ee, bana bırak. P C'de varmış arkadaşlar. Ben LoL'de yazdım. Tam ismi ne? Tam ismi LoL kısaltması demiştiniz galiba. Bilgisayarda var dedi. Bilgisayarda olması sıkıntı. Şeyde P C'de var dedi. Ee, PlayStation'da varsa sıkıntı yok. Ama ben baktım bir LoL yazdım. Ee, saçma sapan on iki liralık bir tane oyun çıktı. O da LoL değildi ismi. LoL miydi, öyle bir şeydi. P C'de bilmiyorum dedi. Yani arkadaşlar e, P C'de olmazsa sorun. Ya mobilde olacak. Mobilde yoktur zaten. Ya mobilde olacak ya P C'de olacak. Bizde bilgisayar yok. Vardı da gitti. Şura kırılıyordur inşallah. Kırıldı. Evet arkadaşlar, bu da en sevmediklerimden. Şimdi diyeceksiniz ki Hasan sen de hiçbir şey sevmiyorsun. Ama arkadaşlar hep sevmediklerimden e, üst üste geliyor yani. Bu arada arkadaşlar abone sayımızda bir değişiklik oldu arkadaşlar. altmış dört abone olduk Fall Guys yayınımdan sonra. Ciddi söylüyorum, Fall Guys'a acayip ilgi geldi bence. Hayır, en arkaya düştüm. Arkadaşlar Fall Guys'tan sonra bir kişi daha kanalımıza abone oldu. Ee, ciddi söylüyorum. Mobilde var ama çakması, ama o da bayağı güzel. Yükle, ikimiz oynayabiliriz. Abi benim işim çakmalarla değildir. Benim işim benim işim kaliteli, kalitelerledir. Kaliteli değilsen bu hayatta bir önemin yok.
İster oyun ister insan ister yani her şey. Parala noob yazmış. N- anlamadım. Parala ne demek? Pa- para yanlış yazmış herhalde. Pa- parala parayla demek istemiş herhalde. E ben para yatırıyorum. Benim çoğu oyunum paralı yani. Tamam paralı. Ben paralı yüklüyorum zaten. Yani mesela bu Fall Guys seksen lira ama ben bedavaya aldım. Ve abi bu arenayı ben hiç bilmiyorum biliyor musunuz? Allah rızası için bu ne oyunu? Abi elleri de falan alıyorlar. Ben niye alamıyorum? Abi nasıl alınıyor bu toplar? Ha tamam. Arkadaşlar herhalde R iki ile alınıyor. Evet. Yok abi bunu hiç anlamadım ben. Herhalde en çok top alan kazanıyor da. Ben onların toplarını çıkartacağım arkadaşlar o yüzden. Arkadaşlar hiç bilmiyorum bu oyunu. Hayatımda hiç oynamadım. Hiç oynamadım arkadaşlar bu oyunu yani. Bu modu asla oynamadım, ciddi söylüyorum. Yenildik abi ya, yenileceğiz. Yenildik arkadaşlar. Kırmızı takım yenildi. Bir şey olmaz, sıkıntı yok. Yani arkadaşlar Yahya Kral yanımızdan Ee, çıktı. C S oynamayı bilmiyorsan ee, imkansız oynayamazsın o, o LoL'ü yazdın. C S oynarım kardeşim. Yani bir ay uğraşsam ki C S G O hiç oynamadım. C S G O, C S G O demek istiyor herhalde. Ve Yahya Kral yorum attı, yayınımızdan çıktı şu anda. Bu ne yaga? Hiç oynamadım. Cidden hiç oynamadım bunu. Bu ne ya? Bu ne yaga? Ya ben izleyiciye girmişim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Fall Guys'ta yeni hesap açtım. Arkadaşlar yani e, bu Fall Guys'a ilgi gelmezse çoğu zaman Fall Guys satmam, onu söyleyeyim. Yok. Fall Guys'a ilgi gelmeyecek gibi bu videoda. Önceki videoda acayip ilgi gelmişti. Bunda galiba çöp. Evet. The Warlick. Arkadaşlar bunu hiç sevmiyorum. Yani biraz seviyorum. Bir kişi canlı yayınımıza katıldı arkadaşlar. Yorum bırakmadı. Kim acaba? Yani tanıdık biri olsaydı yorum bırakırdı diye düşünüyorum. Yeter artık, vurma. Yok artık. Arkadaşlar tepeden düştüm. Gördünüz mü? Arkadaşlar ortadan asla geçemiyorsunuz. Gördünüz mü? Bütün adamlar ortadan geçemiyor. Ee, o yüzden ben yandan gidiyorum her zaman.
Düştüm be. Ya abi niye zıplamadım ben orada? Yok abi ben hep düşüyorum. Evet son anda kurtuldum. Lütfen yeneyim, yendim. Arkadaşlar yalnız e, şunu söylemek istiyorum. Canlı yayın biraz da biraz geriden e, geliyorsa özür dilerim. Şu anda arkadaşlar tabletimden yayınımızı izliyorum. E, şu anda bir kullanıcı izliyor ve üç like'ımız var arkadaşlar. üç tane like'ımız var. Güzel. Nasıl üç like'ımız var ya? Arkadaşlar iki kişi girdi yayına. Bir tane Yahya Kral. Ee, nasıl üç like'ımız var ya? Arkadaşlar canlı yayın geriden geliyorsa çok e, ciddi özür dilerim. Sesim falan kötü oluyordur. Bakın arkadaşlar üç like ama bir kullanıcı. Bakın Yahya Kral girdi çıktı, tamam. O like atmıştır. Ee, ama üç kişi, üç like gözüküyor. Herhalde bir kişi daha girmiş çıkmış ve öldüm arkadaşlar. Eliminated. Ben bu arenada çok kötüyüm. Bu Fall Guys'a hiç ilgi gelmedi abi. Acaba sabah olduğu için mi? Ee, arkadaşlar bir yayın daha atmayı düşünüyorum yalnız. Arkadaşlar biri yok ki kim yazacak?
Evet arkadaşlar, şu anda giriyor maça. Evet arkadaşlar. Yorumlarda da görüyorsunuzdur, hep söylemek zorunda kalmayayım. Hasan Batu Karakaş, Call of Duty ve Watch Dogs'a gelecek diyorum arkadaşlar. Ee, Watch Dogs gelecek. Şu anda yayının üç like'ı var. Hala bir kişi katılmıyor arkadaşlar. Bu Fall Guys'a hiç ilgi gelmedi. Acaba akşamları mı ilgi geliyor? Süpür. Ben niye süpürttürüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü e, şey öne götürüyor beni. Öyle daha iyi oluyor. Aha, bir kişi daha yanımıza katıldı arkadaşlar. Fortnite, Fortnite yanımıza katıldı. Onunla gidip kanalına abone olun arkadaşlar. Fortnite çekiyor. üç kişi oldu. İşte bu be. Arkadaşlar kanalımız büyüyor mu, bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar ciddi ciddi üç like oldu şu. Aman üç kişi oldu şu anda dediğim. Ve anında o kullanıcı gitti. Gördünüz mü arkadaşlar? Anında gitti o kullanıcı. Hadi be. Fortnite, Fortnite'ın kanalına gidip abone olun arkadaşlar. İ butonuna falan koymayı bilmiyorum arkadaşlar. Onu biliyorsanız yorumlara yazın diyeceğim ki düştüm. Ya abi yine gittiler ya. Yine bir kişi kaldık. Yok abi, hiç ilgi gelmiyor. En gıcık olduğum şey arkadaşlar. Söylemiştim zaten. Yani arkadaşlar giriyorsunuz yayına, bir saniye geçmeden çıkıyorsunuz. Gördünüz zaten aga, üçtü daha yeni.
Eliminated. Evet. Şu anda altmış dört aboneyiz arkadaşlar. Hiçbir değişim yok. Lütfen kanala abone olabilirsiniz. Ücretsiz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Yalnız ben elendim ki. Elendim arkadaşlar, benim çıkmam lazım. Benim çıkmam lazım arkadaşlar. İzleyici olarak girdim. Ben izleyici olarak girdim arkadaşlar. Bir. Exit diyorum ve çıkıyorum. Arkadaşlar çok az ilgi geldi ya. Niye böyle yapıyorsunuz ki ya? Sadece bir kişi izledi ya. Evet arkadaşlar, Watch Dogs ve Call of Duty gelecek arkadaşlar. Daha yani bu canlı yayından hemen sonra gelecek arkadaşlar. Yani bu canlı yayını kapattıktan sonra direkt e, Call of Duty gelecek. E, hatta direkt Watch Dogs gelecek arkadaşlar. Call of Duty'yi sonra çekeceğim. E, ve iki kişi oldu ama şimdi girmenin hiçbir manası yok yani. Ama o kişi bir like atarsa sevinirim yeniden. E, arkadaşlar e, Watch Dogs gelecek bu videonun hemen ardından. Yani bir saniye geçmeden arkadaşlar bu video bitince Watch Dogs gelecek. Arkadaşlar görüşürüz.